Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz HONOR Pad X dokuzun hem kutu açılımını hem de incelemesini yapacağız. Hemen şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün şu an belki de piyasada deli gibi satan bir tabletin tamamen reklamsız, gerçek parasını kendim ödedim. Hiçbir şekilde reklam, sponsorluk hiçbir şey olmadan kendim aldım ve kendi deneyimledim. Bir haftadır bende olan, bir haftadır da kullanımına devam ettim. Tabletim burada görmüş olduğunuz gibi incelemesi yapacağız. Hemen şimdi kutu açılımını izleyin. Ardından yorumlarla tekrar burada olayım. Evet, şimdi değişik bir kutu açılımı oldu. Şöyle hem tablet hem de bir adet kılıf. Kılıfı en son açayım. Şöyle tabletimizi hemen açarak başlayalım. Kutu tasarımında arkada özellikleri yazıyor, ekranın boyutu yazıyor, ses sistemi yazıyor, işlemcinin adı yazıyor vesaire vesaire. Bir iki tane bilgilendirme şey yazmışlar. Herhangi bir jelatin açma kısmı herhalde yok. Direkt maket bıçağıyla ben açıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk açılışı yapmış oluyoruz. Şöyle en sevdiğim kısım da burası. Evet, jelatinden kurtulduk. Zaten kutusunda öyle çok amşam gösterebilecek bir şey yok. Direkt tablet çıkacak. Sonra bir de şarj aleti kablosu çıkacak. on wattlık bir şarj kablosu geliyor. Ben eleştirebileceğim noktalardan herhalde biri o olabilir. Tablet bu arada ilk izlenim öyle amşam bir ağırlığı yok. İlk kez de elimize şöyle. Wow, renk bayağı güzelmiş. Büyük, güzel, ilk izlenim olarak gayet şık bir tablet. Buradaki kutulardan ne çıkıyor? Evet, böyle kapalı bir kutu koymuşlar. Kapalı kutuda şarj kablosu çıkacak. Ben bu arada kabloları vesaire çıkarmayacağım. Bir tane Type-C kablo, bir de kullanım kılavuzu vesaire, cart curt iki tane şey çıkacak. Sol taraftakinde de on wattlık bir şarj adaptörü çıkacak. Şunu hemen geri koyayım. Buradan da evet, görmüş olduğumuz gibi şarj adaptörümüz çıkıyor. on wattlık bir şarj adaptörü. Yani şu tablete on watt bence yakışmıyor ama tabii fiyat uygun olsun diye koymuşlar ama ben tabii ki bunda daha hızlı şarj eden cihazlarım olduğu için onu kullanmayacağım. Kılıfını açalım bir de. Çıkan kılıf orijinal HONOR Pad X dokuz kılıfı. Onu da şöyle çıkardığımızda güzel bir paketleme. Şuradan da açma yeri yapmışlar. Hemen kutusunu da açıyorum. Evet, güzel bir açma şeyi yapmışlar. Tabii yırtmasam olmazdı herhalde.
Evet, kutusunu da açmış olduk. Güzel bir şurada Honor yazısı var. Büyük ihtimal ışıktan çok belli oluyor mu bilmiyorum. Güzel bir sağlam bir kılıfımız var. Kutusundan ve kılıftan bunlar çıktı. Şöyle tablete de ilk kez bir şurada açma kapama tuşu olacak. Basalım bakalım şarjı var mı? Basıyoruz. Evet. Ekranımızda geldi. Gerçekten ben ilk tasarım olarak tutuşu vesaire beğendim. Gayet şık bir tasarım var ve gerçekten de benim için büyük bir tablet, önemli olan da büyük olmasıydı. Kutu açılımımız bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi tekrar incelemesiyle videomuza devam edeceğiz. Evet, incelemesini hemen şimdi başlayalım, yorumlarımıza başlayarak kutu içeriğini görmüş oldunuz. Artılarını eksilerine hepsine değineceğim. Tabletin ilk olarak ben tasarımıyla başlamak istiyorum. on bir nokta altı inçlik gayet güzel, ele aldığınızda kocaman bir tablete sahip oluyorsunuz. Benim bu tableti tercih etmemdeki en büyük nedenlerden biri sadece büyük ekran. Kaliteli bir ekran ve büyük ekran olması en büyük önceliğimdi. on bir nokta altı inç iki bine bin iki yüz piksellik bir iki K'lık bir ekran var. iki K olması gayet güzel. Film izleyecekseniz, televizyon vesaireyi tablette takip edecekseniz iki K'lık bir ekran işinizi fazlasıyla görecektir. Tabi iPad'lerin ekranı daha yüksek. Birazdan zaten bu konuya da değinmiş olacağım. Daha yüksek çözünürlüklü Android tabletler de var. Daha düşük fiyat segmentinde genelde Full H D bin dokuz yüz yirmiye o tarz bin iki yüz seksen tarzı tabletler var. Fiyat bandını konuşacağız. Tasarımını konuşacağız. İlk önce dediğim gibi ekran oranıyla başladık. on bir nokta altı inçlik yüzde seksen beş ekran kasa oranına sahip bir ekran var. Ekran kasa oranı ne demek? Bu görmüş olduğunuz çerçevelerin kalınlığı. Bunu diğer tabletlerde artık teknoloji ilerledikçe incelmeye başlıyor. Bu tablette de gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. yüzde seksen beş hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Zaten tabletin büyük olması gayet güzel. Ürünü Hepsiburada'dan satın aldığınızda bir adet kılıf geliyor. Fiyat altı bin, beş bin yedi yüz, beş bin beş yüz bu fiyat bandında değişiyor. Ben direkt beş bin beş yüz liraya aldım. Kılıf hediyesiyle beraber. İçinden çıkan kılıf da gerçekten kaliteli bir kılıf. Öyle kötü bir kılıf diyemem. Orijinal Honor'un güzel bir kılıfı geliyor. Artık Honor mı deniyor, Honor mu deniyor onu bilmiyorum. İkisini karışık söyleyeceğim bu videoda. Ben kaliteli bir kılıf olduğunu düşünüyorum. Zaten kullanımı da direkt bu şekilde. Klavyeli olsaydı daha güzel olurdu. Yurt dışında satılan modellerinde bunu X sekiz Pro diye de geçiyor yurt dışında. Yurt dışı modellerinde klavye de var, kalem de var. Kla-, kalem kullanımına da birazdan denk geleceğim, size söyleyeceğim. Şimdi tableti almanız için gereken nedenleri demiş olduğum gibi ekran gövde oranıyla on bir nokta altı inç büyük bir tablet arıyorsanız çok güzel. X sekiz modeli de gayet güzeldi. O bundan sıfır nokta dört inç daha büyük. Onun farkına da birazdan değiniriz.
Tablette Snapdragon, Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen beş işlemci bulunuyor. Bu işlemciyi hemen size şöyle özet geçeyim. Telefonlarda da çok sık kullanılıyor. altı yüz seksenin yüzde üç daha iyi bir işlemciye sahip. Bundan önceki X sekiz altı yüz seksen işlemciyle geliyor. Bu tablet altı yüz seksen beş ile geliyor. Açamayacağı oyun vesaire yok. Bütün oyunları oynayabiliyorsunuz. Oyun testini en sona koyacağım. P U B G'yi oynayabiliyorsunuz. P U B G'yi orta ayarlarda, akıcı ortada sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama tabii yüksek ayar istiyorsanız maalesef tablette bunu seçemiyorsunuz oyun oynarken ama kullanabildiğinizi söyleyeyim. Isınma vesaire de ben P U B G'de veya herhangi bir oyun oynarken cihaz kesinlikle ısınmıyor. Çünkü çok yüksek ayarlarda açmıyor. Yüksek ayarlarda açmadığı için, işlemci yorulmadığı için cihaz çok ısınmıyor. Bu konudan güzel. yedi bin iki yüz elli miliamperlik bir batarya var içerisinde. Film kullanımında full film izlerseniz on saat, müzik kullanımında da yaklaşık dokuz saat sizi götüreceğini düşünüyorum. Verilerinde de zaten buna benzer veriler söylenmiş. Ama gerçek kullanımda full film izlerseniz bir gün açıp yaklaşık o saatte verilerini alabilirsiniz. Mükemmel bir hoparlör var. Hoparlörünü altı tane hoparlör var cihazda. iki solda, iki sağda, iki de üstte değil. Hemen şu kısmın kameranın alt kısmındaki alt bölümde altı tane hoparlörü var. Şöyle söyleyeyim size, bu fiyat bandını falan çıkarın. iPad'leri de koyun. En yüksek iPad'leri de koyun hatta. Bütün tabletlerden daha yüksek bir sesi var. Bunu gidip deneyebil-, deneyin istiyorsanız mağazalarda vesaire. Ben şu an iPad'de kullanıyorum. Başka Huawei tablet de var. Var da var işte. Bu kadar yüksek bir ses yok. Laptop'tan bile yüksek ses çıkarıyor. Mükemmel bir ses seviyesi var. Bunu da zaten size dinleteceğim. yüz yirmi hertzlik bir ekran var. yüz yirmi hertz olması bu fiyat bandında bir tablet için. Zaten bunu tercih etmemdeki en büyük etken, ikinci etken buydu. Yoksa ben Pad sekizi alacaktım. Pad sekizin fiyatı daha yüksek. Daha yüksek bir para ödüyorsunuz ama altmış hertzlik bir cihazınız oluyor. Bu cihazda ise daha düşük bir para ödüyorsunuz. Sadece sıfır nokta dört inç daha küçük tablet. Bu on bir nokta altı on iki inç ama yüz yirmi hertzlik bir ekrana sahip oluyorsunuz. yüz yirmi hertz gerçekten akıcılık olarak, kullanım deneyimi olarak artık bence bütün tabletlerde de olması gerekiyor. Mesela iPad'lerin çoğunda artık da yok ama yavaş yavaş geliyor yani. Bu bakımdan yüz yirmi hertzlik bir ekran olması fiyat bandında düşündüğümüzde gerçekten harika. Şimdi tablette demiş olduğum gibi oyun oynayabiliyorsunuz. Gündelik bütün işlerinizi yapabiliyorsunuz. Yapamayacağınız bence çok nadir bir şey var. Klavye mouse bağlayabiliyorsunuz. Bunu da zaten videonun arka planında şu an görüyorsunuzdur. Ben iPad'in, iPad'in demeyeyim, e, MacBook'un klavyesini bağladım ve bir tane de Bluetooth mouse'um var. Onu bağladım. Bu şekilde de yazı işini yapıp faresini de kullanabiliyorsunuz. Bağlantıda vesaire hiçbir sıkıntı yok. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafızası var. Maalesef bunu arttıramıyorsunuz. Herhangi bir kulaklık girişi de yok. Kablolu hiçbir şekilde kulaklık bu cihaza takamayacaksınız. Sadece dönüştürücü alıp Type-C'den takarsanız. Görüntüsünü iki K'lık bir ekran. Ben gerçekten film izlerken vesaire çok beğendim. Bunun artısını size şu an arkada gösterdiğim gibi iPad ve bu tablette izlerken farkı görmüş olacaksınız. YouTube'da bir görüntü açıyorsunuz. Mükemmel. Yani tam ekran. Bildiğiniz şu tabletin önündeki bir tam ekranı kullanabiliyorsunuz. Benim için ben yani ben iPad'i kullanmayı bıraktım şu an. Çünkü bir film açıyorum, tam ekrana yakın. Çok az bir kırpma yapıyor. Şimdi kırpma vesaire sizin kafanızı karıştırmayayım ama bir şey izlerken inanılmaz bir şekilde buradaki oran inanılmaz yüksek. Ben gerçekten seyir zevki olarak inanılmaz mutlu kaldım. Şarj konusunda demiş olduğum gibi yoğun kullanımda bütün programları kullanıp oyun oynuyorsanız yedi saat üstünü size verecektir. Bu tamamen kullanıma bağlı. Bende şu an oyunlar var, internet uygulamaları var, bankacılık uygulamaları vesaire vesaire var. Hemen Honor'un şeyine de geleyim, Google Play sistemine de geleyim. Bütün Google uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten Play Store var. Zaten bu yani Huawei Mate beş S'nin Google uygulamalı daha üst bir versiyonu. Honor, Honor artık zaten çıkmış olsa da Huawei'nin bandından iki bin yirmi senesinde hala bence Huawei ile ortak gidiyor. Zaten menüleri vesaire Huawei ile aynı. Huawei Mate beş S'nin de yakında incelemesi gelecek. Onu da takip ederek beni görebilirsiniz. Yani ben ikisini de kullandım. Bu ayarlar kısmındaki birçok şey tamamen aynı. Tablette güzel modlar var. Kitap okuma modu var. Göz konforu modu var. Burada yukarıdan aşağı indirdiğinizde birçok mod var. Parlaklık gayet yeterli, güzel. Ses ve parlaklığa kesinlikle aklınızda sıfır tereddüt, mükemmel. Dizi film izlemek için alıyorsan kesin al. Ödev yapacağım, karşımda birini dinleyeyim diyorsan kesin al. Zaten mükemmel bir sinema performansı veriyor tablet. Çünkü mükemmel bir sesi var. altı tane hoparlör var ve çok güçlü. Benim MacBook Air'im var. Onun kadar güçlü neredeyse ses veriyor. Gerçekten hele oyun oynarken de çok büyük avantaj. Çünkü bir atıyorum P U B G oynuyorsunuz. Sağdan soldan düşman geldiğini ses olarak bu cihazda görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz değil, duyabiliyorsunuz. Anlaması gerçekten o bakımdan çok güzel. De- demiş olduğum gibi birçok özellik de var. Ekran kaydı, koyu, koyu mod, göz konforu, pil tasarruf, kablosuz projeksiyona bağlama, çoğu tablette olan modlar var. Ses kaydedici vesaire vesaire modlar var. Kamerasına geldiğimde de güzel bir özellikten bahsedeceğim. Honor Connect ile akıllı yaşam. Honor bir cihazınız varsa atıyorum Honor X dokuzunuz vardır. Honor yetmişiniz vardır. Ondaki bir resmi direkt sürükleyip bunu atabiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde geçiş vesaire yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir durum. Huawei'lerdeki aynı durumu bu cihaza da koymuşlar. Zaten markası dışında bence Huawei'nin bir tableti olarak ben bunu düşünüyorum. Malzeme kalitesi çok güzel. Güzel bir metal yapıya sahip. Elde aldığınızda premium bir hissiyat size veriyor. Öve öve bitiremedim. beş bin beş yüz altı bin bandında bir tableti inceliyoruz. Ben bu tableti almadan önce yani araştırmadım, özelliklerine bakmadım. Bir tablet kalmadı. Huawei'nin hatta MatePad on bir buçuğunu alacaktım. sekiz bin lira civarına. Hem klavye verecekti hem kalem verecekti. Ama aradaki üç bin liralık farkı biraz gözüme çok geldi. Çünkü ben bu tableti sadece maç izlemek için aldım. Bir de sinema, televizyon vesaire o tarz şeyleri tablette yapmak için aldım. Herhangi bir beklentim yok başka türlü. Oyun çok oynamıyorum. Tabii oyunlar yükledim. Bütün oyunları da neredeyse orta seviyede açabiliyor. Asphalt vesaire. Ben zaten artık çok oyun oynayan birisi değilim. P U B G bile oynamıyorum ki burada size şöyle göstereyim. Burada karşımda bir tane iPad var. iPad dokuzuncu nesil olarak bunu düşünebilirsiniz. iPad'den oldukça memnunum ama iPad'de mesela bir aplikasyon yükleyemiyorsunuz. A P K aplikasyon yükleyemiyorsunuz. Bu büyük bir eksi. Bu yüzden Android tablet bu konuda yani çok büyük bir avantaj. Tamamen bu avantaj yüzünden ben bunu aldım yani tamamen maç izlemek için, A P K üzerinden bir maç izlemek için bu I P T V vesaire gibi düşünebilirsiniz. Bu tablete ihtiyacınız duruyor. Elinizde yirmi bin liralık bir iPad bile olsa maalesef bu işi yapamıyorsunuz. iPad dokuzuncu nesil alıyorsunuz. İnanılmaz kalın bir çerçeve. Maalesef ekran oranı dediğim gibi bunda uzunlamasına bir ekran olduğu için daha tam ekran, daha yüksek görüntü elde ediyorsunuz ki bu elimdeki iPad'in görüntü oranı bundan daha yüksek, daha kaliteli bir ekrana sahip olmasına rağmen. Fakat bunda izlediğinizde YouTube'da bile inanılmaz bir kırpma yapıyor. Bu şekilde maalesef ben zevk almıyorum. Tabii dört beş senedir kullanıyorum iPad'imi. Hiçbir sıkıntı yok. Hala da taş gibi iPad'in bu konuda mükemmel bir ömrü var. İnşallah Android tabletlerde de bu ömrü görmüş oluruz. Kameraya geleyim. Bir ön bir arkada bir kamerası var. Arkadaki kamera ilk gördüğünüzde bayağı kaliteli bir kamera var diye düşünebilirsiniz ama ikisi de beş megapiksellik. Kameralara ben tablette olması gerektiğini zaten ön kamera dışında çok düşünmüyorum. Arkada yani laptopların arkasında kamera yok sonuçta. Bunlarda da kamera olup olması olmaması çok önemli olduğunu düşünmüyorum ama kameralar var. Performansını şu an arkaya koyuyorum. Ön kamerası idare eder. Yani canlı bir görüşme yapacaksanız zaten ışık vesaire varsa çok sıkıntı yaşayacağınız.
Hatta şu an konuşurken buradaki görüntümü göreceksiniz. bin seksen piksel otuz F P S iki görüntü çekebiliyorsunuz arka ön kamerada da. Portre modu var. Kamerasında beğendiğim özelliklerinden biri. Şöyle söyleyeyim size. Tabii görüntüyü şuradan
Bitirelim. Belge tarama özelliği var. Tableti böyle koydunuz, önünüze bir kağıt koydunuz ve belgenizi direkt tarayabiliyor. Bence çok güzel bir özellik. Ben bu konuda çok beğendim. Portre modu vesaire zaten var ama yani böyle bir tablette belge tarama özelliğinin olması çok güzel. Herhangi bir uygulama indirmeden bunu kullanabiliyorsunuz. Beğenmediğim özellikleri var mı? Var. Bunlara da şimdi değineceğiz. Demiş olduğum gibi fiyat bandına göre Çok başarılı bir tablet olduğunu düşünüyorum. Bir haftalık kullanımım, neredeyse sekiz dokuz günlük bir kullanıma göre bunu söyleyebiliyorum. Hafızası yüksek. dört gigabayt RAM biraz soru işareti olabilir ama orada da demiş olduğum gibi bu tabletten beklentiniz ne? Bu tablet eğlence tablet olarak geçiyor. Böyle bu tablet şöyle söyleyeyim, bir çocuğa verilecek bir tablet değil. Bence bir yetişkinin kullanacağı bir tablet ama muazzam on on beş bin liralık bir cihazdan da beklentinin bu tablette olmaması gerekiyor. Öyle size söyleyeyim. Aklınıza soru işareti olanlar acaba alsam mı almasam mı diye. Şimdi kullanıcılara hitabını söyledim. Hafızası yüksek, yüz yirmi sekiz gigabayt. Eksileri dediğim, dediğim eksilerin noktasında kulaklık giriş yok. Bazıları için sıkıntı olabilir bu. Ön kamerasına bu kısma koymuşlar, yatay kısma. O da bence gayet güzel olmuş. Tasarım artısı. Şarj süresi gayet güzel. Malzeme kalitesi başarılı. Yanında kılıf çıkıyor olması tabii alacağınız yere göre o değişebiliyor ama güzel bir kılıfının olması da güzel bir avantaj. Kasmıyor. yüz yirmi hertzlik bir ekran çok büyük bir avantaj. Bu konuda yani çoğu tablette fiyat bandına baktığınızda rakiplerde altmış hertzlik bir ekran göreceksiniz. İşlemcisi orta düzey bir işlemci ve ben gayet memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Çünkü Honor X dokuzun telefonunda da altı yüz seksen olması lazım işlemci. Yanlış bilmiyorsam öyle olması lazım. Onda da bir kasma yok. Bunda da bir kasma yok. Çok yüksek seviye bir oyun oynamıyorsanız ki P U B G falan çok güzel açıyor. Dizi film izleme avantajı mükemmel. Ses mükemmel. Bu konuda da hiçbir tereddütünüz olmasın. Eksilere gelelim. Güncelleme konusunda da bu arada Android on üç ile geliyor tablet. Daha da güncelleme alacağını düşünüyorum. Ben bir iki güncelleme yaptım hatta içerisinde. Tabletteki e, şu ana kadar gördüğüm eksilerden birini size söyleyeyim. Maalesef bir kalem desteği yok. Böyle bir yan sanayi kalem alsanız bile bu tablette maalesef kullanamıyorsunuz. Tableti açayım şöyle size çevireyim. Çok yansıyordur ama hiçbir şekilde menü geçişi şu an. Sadece tableti çözüyorum. Maalesef. Bunun da hatta çalıştığını size şöyle göstereyim. Hemen iPad'e alıyorum. Bu iPad uyumlu pencil falan değil. Normal bir Android kalem bu arada. Onu size söyleyeyim. Hemen şuradan tableti açayım iPad'e. Bakın iPad'de şu an ekran bu şekilde. Bakın dokunduğumda değişim. Ya mesela bir uygulamaya giriyorsunuz. Açıyor. Buradan çıkma yok herhalde. Şuradan tuşuna basalım. Herhangi bir işleme vesaire yapabiliyorsunuz. Kalem bu konudan maalesef Honor'da Android bir kalem desteği yok. Yani bunu okul için alıyorsanız büyük bir ekran var, ben bunda yazı yazayım vesaire diye düşünüyorsanız çok büyük bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Klavye tabii ki bağlanıyor. Onda klavyeden yazabilirsiniz ama herhangi bir kalem desteği yok. Kendi kalem desteği büyük ihtimal Honor'ın vardır ama Türkiye'de maalesef satışa sunulmamış. Büyük ihtimal fiyat çok yükselir diye bunu yapmamışlar. Çünkü bu fiyat bandından demiş olduğum gibi biraz daha yükseğe çıktığınızda Huawei Mate beşi alabiliyorsunuz on bir buçuğu. Hatta yeri bile zorlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama Google vesaire sıkıntılarla direkt kafam rahat etsin diyorsanız bu cihaz on numara. İlk eksi kalem desteği. İkinci eksi kulaklık giriş yok. Bazılarına göre sıkıntı olabilir. Ben yıllardır mesela kullanmıyorum. Üçüncü eksi benim yazılımdan olduğunu düşünüyorum. Şu an göstereceğim. Mesela Spotify'de yatay açıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın şurada bir tane E, müzik var. Müziğe bastığınızda a, bu yataydan gidiyor. Böyle oluyor. Hiçbir şekilde de yan dönmüyor. Uygulamayla alakası yok. Başka bir tablette de denedim. Bu tamamen tabletle alakalı. Tabletin sensöründe mi artık bir şey var yoksa başka bir durum mu var? Spotify'da bir müzik açtığınızda çok büyük bir sıkıntı olmamakla beraber yatay olmuyor. Geri şarkıdan hemen şöyle çıkmaya çalıştığımda da mesela böyle uğraşmam gerekiyor. Böyle bir sıkıntı var. Aynı sıkıntı maalesef YouTube'da da var. YouTube'da hemen size şöyle göstereyim. YouTube'da aynı şekilde yatay açılıyor. Onda bir sıkıntı yok. Buradan hemen bir tane video açtığımda aynı, şuradan sesi kapatalım. Aynı demek istediğimi anlayacaksınız. Video yatay açıyor. Videoyu görmüş olduğunuz gibi yatay açıyor. Ama çıktığınızda görmüş olduğunuz gibi dik hatta. Hiçbir şekilde de geri böyle yapmadan böyle bir elinizde yapmanız gerekiyor. Yoksa maalesef yatay olmuyor. Tamamen yazılımdan olduğunu düşünüyorum. Böyle bir eksi var. Huawei'de böyle bir sıkıntı yok öbür tabletten. Bunda maalesef böyle bir şey var. Umarım yazılımda da düzelteceklerini düşünüyorum. Çok sıkıntılı bir işlem mi değil ama can sıkıcı olmasa daha iyi. Tablette şu an düşürdüğüm başka, hemen adaptörüne de değinip videoyu bitiriyorum. on wattlık bir adaptör çıkıyor. Şu tablete on wattlık bir adaptör koymak bana göre <laughs> çok büyük saçmalık geliyor. Honor Pad sekizde yirmi iki ya da yirmi wattlık bir adaptör çıkıyor. Daha hızlı şarj etmesi demek. Bu da destekliyor yirmi iki wattı ama maalesef on wattlık bir alet koymuşlar ki biraz fiyattan da feragat edip daha yükseltip fiyatını daha kaliteli bir şarj adaptörü koymaları gerekiyordu. Burada bir anlamsız bir şekilde on wattlık eski bir adaptör çıkıyor. Ben o yüzden kutusundan hiç kablosunu vesaire çıkarmadım. Honor X dokuzun kırk wattlık şarj aletiyle şarj ettiğimde iki buçuk üç saat yakın bir şekilde bana tam şarj süresi veriyor ama on watt çıkması benim bence çok büyük bir eksi. Yani çok saçma, eski modelinde yirmi iki wattı kullanıp bunda on watt mantıksız geldi bana açıkçası. Güzel bir kutusu da var. Bu tablette uzun bir video oldu ama söyleyeceklerim bu kadar. Ben beş altı bin lira arasında bir tablet arıyorum diyene bence başka bir marka düşünmesini önermiyorum. Başka ucuz modeller de var. Artı modeller de var ama beş altı bin liranızı verin. Yüksek yenileme hızına sahip bir tablet kullanın. Mükemmel bir ses. Zaten mükemmel bir ses çoğu konuda sizi cezbedecek. Çünkü film vesaire izlerken yani bütün filmler falan açılıyor. A P K yüklemesi o bütün tabletlerde var Android'de ama kusursuz bir hız deneyimi her konuda beni tatmin etti. Benim iPad'den bu tablete geçme, iPad'de kullanıyorum aynı şekilde ama bu tablette geçme sebebim daha güzel bir şekilde film izlemek, daha zevk almak izlediğim filmden. Renk düzeyi de gayet güzel. Zaten I P S bir ekranı var. Ama ona rağmen siyahlar vesaire de hiç sıkıntılı değil. Demiş olduğum gibi iPad dokuzuncu neslin ekranından bence daha kaliteli bir ekranı var. Çözünürlük oranı daha düşük olmasına rağmen resmiyette ama çok başarılı bir bence izleme keyfi sunuyor. Demiş olduğum gibi tablette ne beklediğiniz önemli. Oyun performansı çok mu yüksek olacak? Orta düzey olsun, bütün işlerimi yapayım mı?
Yoksa okul için alıyorum, yazı yazmak mı önemli? Burada tamamen kullanıcıya hitaben bir tablet bence bu. Ben demiş olduğum gibi ne kamerasıyla işim var, ne oyun performansıyla işim var ki demiş olduğum gibi bütün oyunları vesaire rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Sadece grafikler biraz düşük. Onun dışında bir sıkıntı yok, kasma vesaire yok. Eğlence tableti daha ne olsun, on bir nokta altı inçlik. Böyle elinize de aldığınızda dört yüz küsür gram, yarım kiloya yakın bir tablet. Biraz ağır. Elinize eklediniz mi öyle hafif değil ama çantaya vesaire koydunuz mu gayet ince tasarımlı bir tablet olduğunu düşünüyorum. Video çok uzadı. Atladığım bir şey olduysa da yorum kısmına yazın. Orada da yorumda tekrar tartışırız. Şu dakikaya kadar izlediyseniz abone olup destek vermeniz benim için yeterlidir. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.